Selamünaleyküm dostlar, hoş geldiniz. yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi iki günün ilk videosuyla karşınızdayız. Gerek Suriye gerekse de Ukrayna'dan son durumu aktaracağız. Örneğin Ukrayna'da L P R birliklerinin Severodonetsk'e girdiği, daha sonrasında Ukrayna birliklerinin geri çekilmesi haberini servis edeceğiz ama öncelikle Suriye ile başlayalım. Suriye'deki operasyonlar devam ederken İran devlet medyası Devrim Muhafızları'nın yayın organı her zaman olduğu gibi ülkemize karşı skandal ifadeler kullanmış. İfadeyi görmektesiniz dostlar. İran devlet medyasındaki haberde Suriye'de bir Türk terörist insansız hava aracı düşürüldü ifadesi kullanılmış. Burada terörist demişler, ülkemize terörist dediklerini görmektesiniz. İran Suriye'de ülkemizin desteklediği Suriye Milli Ordusu'na da terörist derken kendi yerleştirdiği Afgan, Pakistanlı terör gruplarını ise türbe savunucusu olarak servis etmiş. Bu şekilde skandal bir haber servis ediliyor. Üstelik dostlar, İran Devrim Muhafızları Ordusu'nun resmi internet sitesinde Tasnim News'te şu başlıkları görmektesiniz. Türkiye olası bir saldırıda Suriye'nin hangi bölgelerine saldıracak? Diğer başlık, Türkiye'nin Suriye'nin başka bir bölgesini işgal etme arzusu şeklinde yine skandal ifadeler kullanılmış. Türk milliyetçi medyası Türk ordusunun Suriye'ye yönelik yeni saldırısı hakkında propaganda yapıyor cümlesini de kullanmışlar. İlginç bir şekilde Türkiye, Irak ve Suriye'nin ulusal egemenliğini hiçe sayıyor gibi gibi bu şekilde kısacası saldırı ifadelerinin kullanıldığını görmekteyiz. Yine İran gazetelerine baktığımızda İsrail Tahran'da defalarca operasyon yaptı bilindiği gibi, hatta ordu üyelerini öldürdü, sorguladı fakat bunlar yine Türkiye'de İsrail üssünün olduğunu iddia etmiş. İranlı gazete İran'ın yedi kilometre ilerisinde Türkiye'de İsrail üs kurdu şeklinde başlık atıp Türkiye'yi suçlayan haberler servis ediyor. Bu bağlamda dediğimiz gibi İran'ın Türkiye'ye saldırıları hızlanmış durumda. Ne zaman operasyon olacak haberi servis edilse İran'da havlamaya başlıyor. Suriye'deki son duruma bakalım. İHA saldırısı olduğu belirtiliyor. Bayraktar T B ikinin fotoğrafını koymuşlar. Ordumuz tarafından Halep'teki Tel Rifat'ta teröristlerin bulunduğu evin hedef alındığı duyuruldu. Bir diğer haber, bir Rus savaş uçağı Menbiç üzerinde uçuyor ve Türk kuvvetleri Menbiç ve Tel Abyad kırsalını bombalıyor başlığı atılmış. Türk kuvvetleri yani ordumuz Ebu Rasin kasabasında da dün bilindiği gibi hücresel iletişim kulesini topçu ateşiyle hedef almış ve bu bölgede teröristlerin iletişim hizmeti kesilmişti. Bunu da hatırlatalım. Bir diğer haber, beşinci gün için Deir Zor'da yani P K K'nın işgalindeki bölgede yüz yetmişten fazla fırının un tükendiği için hizmet dışı kaldığı duyuruldu. Bu da önemli gelişmelerden bir tanesi.
Bu haberleri aktarmış olduk dostlar. Şunu söyleyelim, Litvanya'daki bağış kampanyası devam ediyor. Litvanya medya kanalı Laisvės T V Savunma Bakanlığı öncülüğünde Ukrayna Silahlı Kuvvetleri için Bayraktar T B iki drone satın almak için bağış kampanyasına devam ediyor. beş milyon olunca bir adet T B iki sipariş verilecek. Bunun dışındaki haberimize bakalım. Rusya ile İran arasında anlaşma imzalandı. İran, Ukrayna'daki gaz krizi nedeniyle Rusya araba parçaları ve yakıt türbinleri tedarik edeceğini duyurdu. İngiltere'ye gidiyoruz. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, Ukrayna'nın A B yerine alternatif bir birliğe katılmasını öneriyor. Johnson'ın planına göre yeni birliğin lideri İngiltere olacak. İddialara göre Polonya, Estonya, Letonya, Litvanya ve Türkiye'de katılacak iddiası var. Filistin'e gidiyoruz. İşgal altındaki Batı Şeria'da İsrail askerlerinin yaraladığı bir Filistinli çocuğun şehit olduğu duyuruldu. Yerel kaynaklardan alınan bilgiye göre Beytüllahim kentinin güneyinde yer alan El Hadar beldesinde İsrail askerleriyle Filistinliler arasında arbede yaşandı. Filistin Sağlık Bakanlığı'ndan daha sonra yazılı açıklama yapılırken El Hadar'da İsrail askerlerinin açtığı ateş sonrasında Filistinli Zey Muhammed Said Ganim'in sırtından ve boynundan vurularak ağır yaralandığı belirtildi. Açıklamada hastaneye kaldırılan on beş yaşındaki Ganim'in tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadığı ifade edilirken Batı Şeria'nın çeşitli bölgelerinde yasa dışı Yahudi yerleşim birimlerine karşı gösteri yapılmış, bu eylemlere müdahale eden İsrail askerleri ondan fazla Filistinliyi yaralamıştı. Bunu da hatırlatalım. Yunanistan'ın talebi üzerine Rus petrolünün A B tankerleriyle taşınması yasağı altıncı yaptırım paketinden çıkarıldı. Şu anda Yunan tankerleri denizden sevk edilen Rus petrolünün yüzde altmış beşini taşıyor. Türkiye Yunan tankerlerin boğazdan geçmesine kısıtlama getirirse Yunanistan için büyük sorun olacak. Yine Yunan medyası uydu görüntüsü yayınlamış. Yirmi yedi Mayıs yani düne ait uydu görüntüsünde Türk donanma gemilerimizin bugün başlayan Efes askeri tatbikatı için Sığacık Körfezi'nde eğitim sahasında fotoğrafları paylaşılmış, uydu görüntüsü paylaşılmış. Çok büyük bir tatbikat yapılacak. Yunan medyası da yedi yirmi dört işsiz gibi uydudan bunu takip ediyor. Yine dostlar işgal altındaki Ahvaz'da, İran'da sık sık protestoların olduğunu söylemiştik. Dün bununla ilgili haber yaptığımız için tekrar etmeyeceğiz. İnternetin kesildiği haberi servis ediliyor. Dolayısıyla yeni bilgi almak zor. Sadece Telegram'a daha öncesinde yeni görüntüler servis edilmiş. İşgal altındaki Ahvaz'da hükümet karşıtı protestoların yapıldığı notu düşülüyor. Bunun dışındaki haberimizi aktaralım. Japonya'dan bir karar geldi. Hindistan, Avustralya ve bazı Avrupa ve Güneydoğu Asya ülkeleri de dahil olmak üzere on iki ülkeye savaş uçağı, füze ve diğer sistemlerin ihracatına izin verilecek.
Gelelim dostlar Rusya-Ukrayna son duruma. İşgalci, bölücü L P R kuvvetlerinin, yani aslında işin özeti Rus askerlerinin Severodonetsk'e girdiği duyuruldu. Ukrayna birliklerinin geri çekildiği de not düşülmüş. L P R Halk Ministerinden bir subay R I A Novosti'ye konuşurken ayrıntıları harita üzerinden gösteriyor. Burada çok sayıda haber paylaşılmış. Sadece bir hafta içinde Donbas'taki durumun çarpıcı biçimde değiştiği, Rusya'nın üç yönde ilerlediği ve on bin Ukrayna askerini kuşatabileceği yönünde Meduza'da da haber servis edilmiş. Haberi görmektesiniz. Sadece bir hafta içinde durumun çarpıcı şekilde ne olduysa birden değiştiği belirtiliyor. Donbas'ta aynı anda birkaç Rus atılımı var. Ukrayna birçok önemli şehri kaybedebilir. Rus birlikleri Slavyansk'a girdi açıklamasını yapıyor. Geçen günlerde Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski Doğu cephesinde sıkıntıların olduğunu söylemişti. Bu bağlamda bu haber servis ediliyor. Özellikle Popasna'nın ve Rubizhne'nin düşmesiyle Doğu bölgesinde Ukrayna'nın direnci kırılmış durumda. İşgalci Rus askerleri sekiz Mayıs'ta bu bölgeye Wagner'in gelmesinden sonra Pskov hava indirme tümeninden birliklerle beraber bu bölgeyi işgal etmişti. Son durum haritasını görmektesiniz. Severodonetsk'e girildiği belirtiliyor. Severodonetsk burası. Bu site Ukrayna medyası, dolayısıyla Severodonetsk'i hala kendilerine göstermişler ki zaten Ruslar da girdik diyor, tamamını aldık demiyor. Dolayısıyla şu an itibariyle Severodonetsk kritik bir nokta. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı akşam raporunda Severodonetsk yönünde Rus birliklerinin saldırıya uğradığını ve çatışmanın sürdüğü haberini servis ediyor. Bunu da söyleyelim. Bu bölgede de Rusya'nın Terminator tank destek piyade savaş araçları Luhansk Oblast'ında konuşlanmış durumda. Ukrayna topçuları bunu hedef almış fakat hayatta kaldığına yönelik haber paylaşılıyor. Çok sayıda bölgede Doğu cephesinde çatışmalar devam ediyor. Yine bu bölgede çatışma var. Bu bölgede Kramatorsk'ta tekrardan hava tehdidi, sirenler çalıyor şeklinde haber paylaşılmış. Slovyansk'ı görmektesiniz. Slovyansk yönünde Rus ordusunun yine deminki açıklamalarına yer verilmiş. Bu bölgede çatışma devam ederken sadece bu bölge değil, görüldüğü gibi aslında cephe hattı boyunca neredeyse her noktada farklı cephelerden Rus ordusu ilerlemeye çalışıyor. Tek bir noktaya odaklanılmamış, çok sayıda bölgede çatışma var. Özellikle Zaporojye bölgesi hala kritik olmaya devam ediyor. Bunu söyleyelim. Bu bölgede Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı tarafından çok sayıda açıklama da yapılmış. Yine buraya Rusya tarafından savaş uçaklarıyla saldırı düzenlendiğine dair açıklamalar var. Bu bölgede birazcık daha kuzeyde, tabii ki tam olarak kuzeyde değil, bu bölgede de dostlar yine topçu ateşinden bahsedilmiş. Şöyle diyelim, gri renkli olarak gösterilen alanlar Rus ordusunun daha öncesinde işgal ettiği fakat ardından taktik bir çekilme adı altında buralardan çekildiği noktalar. Şu an buralara Rus saldırısı yok, bunu söyleyelim. Ruslar tamamıyla öncelikle Donbas'ı işgal etmeyi hedefliyor. Azak Denizi zaten bilindiği gibi Rusya'nın kontrolüne geçmiş durumda. Azak Denizi'nin Rus denizi olduğu yönünde açıklama yapıldı. Burada kritik nokta Odessa bölgesi. Odessa bölgesi eğer işgal edilirse Ukrayna bir deniz devleti olmamış olacak ve tamamıyla Karadeniz'den de uzaklaştırılmış olacak. Bu da Romanya donanması ile Rus donanmasını karşı karşıya getirecek. Bunu da söyleyelim. Benzer şekilde tabii Moldova'dan da bahsediyoruz. Moldova ve Romanya'ya oldukça yakın olacaklar. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.